Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars suyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte görev yapacağım. İşte bugün görev günümüz. Hemen görevlerimize girelim ve bakalım. Hangi görevler varmış? Burada 3 savaş kazan Colt Pam. Burada Pam, Surge ya da Nita. Burada da Pam var. İşte bakın. Burada da Pam var. Burada da Pam var. Burada da Pam var. Burada da Pam. Hani Pam'le oynayacağız. O yüzden. Tek hesaplaşma ve tek hesaplaşma var. Burada da tam tek hesaplaşmada Pam'le oynayalım. Hemen Pam'i seçelim. Ay. Ve Pam'le tek hesaplaşmaya girelim. Ve girdik. O. Bayağı bir kutu var. Orada, orada, orada. Burada, burada, burada arkadaşlar. Hadi koş. Vur kardeşim, vur. Yes. Gitti arkadaşlar bir kişi. Aha. Hemen şunu da alabilirsek. Olduk. Olduğu yerde durdu yani. Çok kolaydı. Neredeler? Burada. Hadi. Hadi. Beni yenemez bence. Gidiyor, kaçıyor.
Şurada bir mayın var. Burada da bir mayın var. Orada. Orada arkadaşlar, orada, orada, orada. Orada geliyor. Oo. Orada. Yes. Yendik arkadaşlar onu. Birinciyiz. Yine birinciyiz, yine birinciyiz. 3. Arkadaşlar bunları yapın. Şimdi 3 görevi tamamladık bile ilk şeyde. 1540 geldi. Hemen Pam'le girelim. Tek hesaplaşmaya mı girelim bakayım görevlere. Ha. Neye girelim? Neye girmiyoruz? Soyguna mı girsek? Bakın arkadaşlar şeye girelim. Aşamalıya. Ama aşamalıda Pam yok ki benim. Tek hesaplaşmadan devam ya. Tek hesaplaşmada daha kısa sürüyor. Ve girdik. Orada. Levi kaçıyor. Kaçtı arkadaşlar. Süperstar Stu bu da. Stu yiyecek. Öldüm. Beşinci olduk ya. İlk dörde girmemiz lazımdı.
Olmadı. Tekrar gelelim. Rakiplerimiz iyi. Baley. Baley. Ben şunların hepsini alayım, hepsini. Aldım, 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 aldım. Baley. Baley. Arkasında bir şey bıraktı. Ona takıldım, bana şey attı. Oo, Max mi? O da bağlı yok muydu ya? Canım dolsun. Doldu canım. Kim o ya? Rico, Rico, Rico. Rico, Rico.
Al bakalım.
Videodayım. Şimdi gidiyoruz. Videodayım. Şimdi arkadaşlar bağlantı biraz şey. Şimdi gidiyoruz. Kill var, kill. Aa, tuzak, tuzak, tuzak. Şimdi. Aa, arkadan sağda, arkadan. Arkadan şey yaptı ya. Arkadan geldi. Neyse, üçüncüyüz. İki doldu. Hemen Pam'le soyguna girelim ya. Daha haritalı mı denesek? Çift hesaplaşmaya giriyorum. Girdim, bakalım harita nasıl olacak. Biz buradayız. Hayaletiz ha. Arkadaşlar vuruyorum. Şöyle zıplayacağım. Zıpladım hemen. Öldü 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 öldü. Lan ne biçim bir harita ya bu? Bu nasıl bir harita ya? Canımız tekrar doluyor. Ölmesi çok zor. Ama ben nasıl öldüm? Dördüncü mü? Dördüncü olduk. Ha, dördüncü olduk.
Soygun oynayalım. Hadi bakalım. Girdik. Nita ve Carl var. İnternet kötü ya. Saldırın abi, duvarı kırdı adamlar. Kırdılar ya. Bir gitti, bir gitti. Onu alırsın Carl. Gel gel gel. Yes, onu da aldık. Şimdi arkadaşlar kasaya zarar vermeliyiz. Arkadaşlar çok kötü zarar verdik şu an. Ama öldüm ya. Yes, patladı 100-0. 100-0. Kazandık. Şimdi hemen girelim. Hemen girdik gittik gittik. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Şöyle peni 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 a. Burada. Aa! Çıka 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 çıka. Hah. Gitti o gitti. Ne? Oo. Oo, çıka çıka. Geldi geldi geldi. Gitti. Ya gittim.
Gittim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hemen saldırıya geçeceğiz. Saldırın, saldırın, saldırın. Hadi hadi hadi. Ah ah ah, tik tik tik. Penny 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 Penny. Ah, çok az canı kaldı Penny'nin. Penny'yi almalıyız. Penny Penny Penny. Arkadaşlar burada bekliyorum. Hiç kimse de anlamadı. Buradan canını götürüyor mu? Haberleri yok. Hemen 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 hemen. Hadi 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 hadi. Yes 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 yes. Sık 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 sık. Oy. Aa ya. Arkadaşlar ölüm ve kazanacağız. Kazanıyoruz. 3, 2, 1. 30. Biz daha yüksek olduğumuz için biz kazandık be. Görevimiz daha tamam. Şimdi soygun yerine başka bir şeye girelim. Knockout. Knockout'u severim. Knockout'a girdik. Dünkü Minecraft videomda da 30 görüntüleme mi ne gelmiş. Onun için teşekkür ederim. Ama ne olur abone olun. Şu an izliyorsun izliyorsun. Ama abone olmadıysan abone ol yani. O kadar çekiyoruz. Ve ben gittim. Öldüm şimdi. Tek bir kaldı. Piper da gitti. Kaybettik. Birinci turu kaybettik. Bunu almamız lazım.
Arkadaşlar çok zor. Hayır ya. Ben de gittim, kaybettik. Of, kaybettik ya. Neyse bunu kazanacağız bence. Bunu kazanacağız. Bunu kazanacağız. Mortis var. Nerede? Orada, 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 orada. Ah, Mortis gitti. Rosa kaç, Rosa kaç, Rosa kaç. Burada, burada, burada. Buradalar ya, buradalar, buradalar. Oyun dondu. Oyun donuyor. Hayır. Kaybedecek. Burada duralım. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şey attım. Son iki kişiler. Birisi gitti onlardan. Arkadaşlar hala dibedip gidiyor. Şey geldi. Al onu, aldık. Yes. Her şey son tura kaldı. Tur alırsak kazanırız, onlar alırsa onlar kazanır. Mortis hadi. Mortis ya. Rosa gitti bile bizden. Mortis de gidecek. Mortis de gitti be. Hayır ya. Yine kaybettik.
Knockout'ta bir türlü kazanamadık ya. Savaş topu mu? Çift hesaplaşmaya gireyim. Şey olanına, hayaletli olan mıydı? Neydi? O galiba. Giriyor. Evet bu. Ben zıpladım. Şimdi evet. Öldüm. O da ölürse yuh derim. O da gitti. Görevlerim tamamlandı ikisi de. O da aktarıldı. Oy. Şunu alayım. Şunu da alayım. Şimdi kutuları açalım. Bir şey çıkmadı ya. Ender diyor. Hadi bir şey çıksın ya. Aa, bunda da bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bitirişi de Crow'la yapmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.